Bugün online kafa topu oynayacağız. Ben video dışında arkadaşlarımla ulaşmayı denedim de hiç açık değil. Demiştim ben onlara açın lan bugün, açın açın diye. İşte açmadılar. Ee, istiyorsanız başlayalım. Başlayalım mı? Başlayalım. Hızlı oynadan. Oh, adam bizi koyacak gibi şu an ama. Bir tane şey alalım. Büyük kale alalım. Buzlanma alalım. Büyük kale alalım. Bir de büyük kafa alalım. Hadi bakalım. <clears throat> Bu kim ya? Ha. Kafam karıştı, pardon. Oo, adam çok iyi oynuyor ya. Benim buna karşı şansım yok gibi. Neyse hadi oynamaya çalışacağız oynayabildiğimiz kadar. Aa, ezikmiş bu ya. O kadar da iyi değilmiş. Ne kadar şomazıyım. Neyse bir saniye. Lan lan. Okey, tamam. Hadi çevirelim şu maçı. Tamam. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Tamam ya. Abi. Bunu istiyorsanız beraber de oynayabiliriz. İstek gönderirsiniz. İsmini zaten görüyorsunuz. Direktman birleşik yapacağım tamam. Gel. Kanalın ismini belki değiştiririm ya. Kendi ismini niye koymuşum ki ben? Yani benim çevirmem lazım. Abi hadi. Lan yesene. Tamam, yendi adam bizi. Ee, bir daha ezeyim. Daha yeni başladım. Bir daha yapayım istiyorsanız. Bu adamla. Belki oynar. Şarjım da vardı ama varmış. Kaç dakika oldu? Daha az. Başka birisiyle oynayalım.
Tekrardan. Ben valla para biterse diye korkuyorum. Hmm, bu adama karşı şansımız var. Oha ya. Adama bak, adam direktman sert çıktı. Sakin. Gelme. Tamam. Ben bu adama daha gol atamam gibi ama. Evet evet tamam. Bu adam alır ya. Adam iyi oynuyor. Oha abi, adam yalnız çok iyi oynuyor lan. Lan. Abi adama bak. Kafa nereden atılıyor lan? Abi ya bu adam yalnız çok güçlü çıktı lan. Zaten adam top geçirmiyor ki. Don don. Tamam tamam tamam. Oh, bir tane attık. <laughs> O da adam donduğu için. Arkadaşlarımın hiçbirisi de açmadı. Anlamadım ya. <clears throat> Ben de biraz sonra kapatırım büyük ihtimalle. De bu video on beş dakikadan uzun olur. Artık videolar zaten on beş dakikanın üstüne gelir. Buna da yenildik. Benim ismime şey gönderirseniz birlikte yapabiliriz. Maç. Bu adamla ben bir daha yok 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 yapmam bu adamla. Başkasıyla yapalım. Kim? Bu bizi yener gibi ama. Yok ya, yeneriz biz bunu. Yeneriz yeneriz. Aynen aynen yeneriz bunu. Bilmiyorum, yenebilir miyiz? Yok lan, yeneriz bunu ya. Ben aman aman güçlü bir şey sanmıştım. Ha. Tamam. Ben hiçbir şey yapmasam da olur. Bu atıyor zaten kendi kalesine. Oha. Adam yalnız sert çıktı lan. Öf.
üç iki yeniyor. <laughs> Benim bir şey yapmama gerek yok ya, adam kendi kendine atıyor zaten. Tamam tamam, ben bunu alırım. Her türlü alırım ben bunu. Hadi vur. Abi. Yapacaksan yap. Al işte. Altın altın da gelmiyor. Çıktı gitti adam. Ha geliyormuş aslında. Oynayalım. Oo, bu adam yener bize. <laughs> Bana öyle geliyor. Bence bu adam yener bize. Yener ya. Her türlü. Ha, neyse en azından o kadar güçlü değil. De oğlum bu adam kendi kalesine gol mü atıyor lan? Lan sarı kart yiyeceğiz. Aa havada kaldım. Eh adam atamadı ya la. Ah, abi abi. Oh. Olsun olsun. Bu adamla beraber falan mı kalacağız? Ah tamam adam beni yendi. Derken bir tane daha. Hani o kadar da pro değilim. Ne yalan söyleyeyim. Oynayalım. Abi ya tamam bittik bittik. Hadi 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 hadi. Tamam. Oh. Ya abi ya zıplayamıyorum zıplamıyorum. Bir tane attım geçeceğim. Ah, tamam tamam tamam. tamam. Full zıpla kalede kalede kal kalede kal. Beraber kalalım adamla. Tamam. Sıçtık. Tamam ya. Olsun olsun.
<clears throat> Biz de yapalım bu adamla. Tamam. Ne yapalım bu adamla? Sıkıntı yok. Aa. Yine seçimi unuttuk. Dur bir lan. Karıştırıyorum. Şurayı sürekli şu alanları karıştırıyorum. Lan al al. Of, sıçıyor adam ya patır patır. Lan bırak da atayım azıcık. <laughs> Rezil olduk şu an. Oğlum adam koyuyor lan bana. En azından şeref golü falan atıyor. Olsun, o da bir şeydir. Adam bilerek mi yiyor? <laughs> Bana böyle geliyor. Lan dur lan, çevireceğim mi yoksa? Lan dur lan, çeviriyorum. Abi dur dur, bırakmak yok. Lan lan yesene. Tamam. Hadi ya, iki tane ya. Etmek yok lan. Heh, arkadaş mesaj attı. Bundan sonra arkadaşlar yaparız. Bir saniye arkadaşlar ya. Dur dur bilirim. Ara sonra salak. Bir saniye arkadaşlar. Videodayım diye. Zaten adam yendi değil mi bizi? Bir saniye arkadaşlar. Ben arkadaşlar konuşup geliyorum. Ben bir e, diyeyim. Gel oyna. Heh, arkadaşlar ben geldim. En sonunda bir tane arkadaşım şey yaptı. Evet diyelim. O yaptı zaten. İnşallah bir şeylik falan yapmamıştır. Ee, ne yapalım? Bir tane büyük kale yapalım. Ters yön yapalım. Büyük kafa yapalım. Açılsın. on iki dakika olmuş. Ya kardeşim arama ya. Ne oldu lan? Tamam arkadaşlar.
Öf ya. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, ne seçeyim? Büyük kaleyi seçeyim. Büyük kafa buzlanma. Dur şunu çıkar. Ters. Okey. Arkadaşım bekliyorum. <clears throat> Açıldı. Ya. Öf ya, adam low ya. Low herif. Abi. Bu arada tekrar söyleyeyim. Benimle oynayabilirsiniz. İsmimi üstten görüp oynayabilirsiniz. Zaten görmüşsünüzdür. İsmim Efe, Birleşik Efecan Tamar. Birleşik şekilde. Gir içeri. Öf. Tamam tamam, ben bunu anladım. Neyse bir saniye. Hop hop. Ne oldu lan? Takılı kaldı. Pardon. Adam yani yeniyor bizi. Zaten yani bizi de. Hemen şu. Şuna bir daha atalım. <sighs> Ne oluyor lan? Bir, bir saniye. Ne? Geri geldim arkadaşlar. Hemen seçelim direktman. Büyük kale. Tabii büyük kafada. Tamam. Açılmasını bekleyelim. Maç başlıyor.
Hadi lan gel. Ya abi direktman mı? Al al. Ne oldu? Bir şey olmaz. Aha. Oba. iki bir. Geri geri koçum. <laughs> üç iki. Büyük kalem yapsam ne? Gerek yok. Harcamayalım boşuna. Tamam. altı üç yeneceğim ben bu maçı ya. Eh, tamam tamam ben yendim bunu arkadaşlar. Video açık değil mi lan? Ben bir sürü troll oldum ya. Videoya bakıyorum, video açık değil. Aslında sesli yapacaktık arkadaşlar da, da işte. Mobizen sağ olsun. İzin vermiyor, video kapanıyor. Allah biliyorsanız yani başkalarıyla video çek e, çekme nasıl oluyor diye biliyorsanız. Lan başkalarıyla video çekip de hani diğer arkadaşın da sesini duyma nasıl oluyor söylerseniz sevinirim. Skype'tan mı yapsak diyor. Oo, yalnız çocuk çevirecek. Çok çevir. Lan çevirme, çevirme, çevirme. Çevirme, çevirme. Ha, bir saniye tamam. Ben yendim. Tamam, şu an yendik onu. Ee, yendik. Hatta ben videoyu burada durdurayım. <coughs> Videoyu da du e, durdurayım ben burada şimdi. Bitireyim yani, pardon. Hoşçakalın. İyi günler.